Yepyeni bir videoda hoş geldiniz. Videoya geçmeden önce videoyu beğenmeyi ve bana yapabileceğiniz en iyi destek olan kanalıma abone olmayı unutmayın. Allah, kapı açık kalmış. Bir dakika, bir dakika. Evet, 4. sezon Pizza Pass'a hoş geldiniz. Bir de gece video çektiğim için birazcık daha sessiz konuşacağım ama benim normal sesim gibi de gelebilir. Neyse. Sezon sona ermeden yeni dekorları ve ödülleri yakala. Yeni benzersiz malzememizi kaçırmak istemezsin. Ve o geliyor, elma. Bir gün oyna diyor ama ya. Direkt açılıyor mu?
Patata.
Elma mevsimi resmen başladı. Yerel halk en kütür kütür elmalar için elma bahçesine akın ediyor.
Oh, ba.
Bahçenin sahibi. Ya abla, keşke ismini çevirseydim ya. Instagram'a hikaye koymak yerine senin ismini çevirebilirim. Bu arada beni kanalın Instagram'ını takip edebilirsiniz bu arada. Aşağı bırakırım belki. Aşağı bırakırım. İlk defa hikaye koydum bugün. Charlotte Pie. Charlotte Pie'dan bir sepet dolusu elma ikramı almak için meyveyle dolup taşan bahçeyi ziyaret edin. Maalesef ki giremedim. Elmas sayım hiç değişmedi galiba son videodan sonra ya. Giremedim. Unutuyorum hep ya. Adam ya bir gün oynanacak mı? Bileydim oynardım ya. Bir gün oyna deniyor. O zaman hızlıca ben oynayayım. Burada kadının kışlı tokası da elmalıydı. Şeylere de bakalım diyeceğim de hepsini bir gün oynamayı bırakmıştık ama ya direkt açılıyordu hani. Çok güzelmiş. Kombin değişmiş abla ya da sen komple mi değiştin? <gasps> Çok tatlısınız. Şimdi bu arada Pizza Pass mobille ben Steam'den çekiyorum ya, biraz farklı olabilir. Onu şimdiden söyleyeyim. Şimdi elma geldi ya. Zaten artık hani oyunda ne yapsın? Tabii ki de böyle malzemeler gelecek. O yüzden ben diyorum ki çilek de gelebilir ya. O yeni aklıma geldi. Elma tamam da bence çilek de tat güzel olur.
No, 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 no.
Zaten bu sene ay keşke almasaydık. İnşallah saymıştır ya. Elimin ayarsızlığından aldık. Neyse, unuttum yani. Bu sefer almayacağım. Hikayeli geliyordu eskiden ama mantarlı istiyordu galiba. Kültür mantarlı. Böyle miydi? Ya böyle değil galiba.
Gece video çekmeyeli çok uzun zaman olmuş. Şu an çok garip geliyor bana ya. Ben genelde gündüzleri çekiyorum ya. <gasps> Siz de çok tatlısınız. Bir dakika. Editte daha dikkatli bakarım. Dur şimdi video biraz acele etmem gerekti. Daha bu düzenlenecek. Dur. Mantarlı. Nesini unuttum diye sormayacağım çünkü acele ediyorum. Bugün eksi çok zarar. Ya bir de yeni bölüm gelebilir mi artık? Ben çok sıkıldım ya. 6. bölüm. Hadi bit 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 bit. Hiç pizza yapamam. <gasps> Sen çok tatlısın. Dönütüme bak, pizza yapmayacaktım ama o kıyafet için yapılıp çok tatlı. Dur tüm etleri koy da. Herhalde koydum be. Benim kadar kendinizden emin olun yani. <gasps> İki kere pişir denmedi sana. Ay, iki kez. İki kez. Şimdi sen çok tatlısın sen. Merhaba. Ay umarım rahatsız etmiyorumdur. Dur kapak fotoğrafı çıksın. Ya çok kötü kapak fotoğrafı yapıyorum. O yüzden hepinizden tekrar tekrar özür dilerim. Çok böyle bakıyorum ama hiç beceremiyorum ya kapak fotoğrafı. Neyse. Umarım rahatsız etmiyorumdur. Ben şehrin uzak bir köşesinde elma yetiştiriyorum. İsmi Elma Bahçesi hatta. Ve hoş geldin diyelim. Dur öyle direkt almayalım. Benim adım Charlotte Pie. Bahçemdeki elma ağaçlarıyla ilgileniyorum. En tatlı, en mükemmel elmalar bizde. Nefis. Bu yıl ağaçlarda çok meyve var. Ben de sana biraz elma getirebilirim diye düşündüm. Aa, ne? Amanın, elmaları unuttum. Gelmiş burada ne kadar harika bir elma mevsiminde olduğumuzu anlatıyorum bir de. Kusura bakma fırıncı. Sorun yok.
No, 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 no.
Şey, bunların hesabını tutmam gerekiyor aslında. Heh, aklıma not edeceğim. Düşler pizza için elma getirilecek.
Sa da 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 da.
Tekrar kusura bakma. Yarın sabah ilk iş elmaları getireceğim. Pizza pasımız açıldı. Şimdi tekrar dediğim gibi ben Steam'de olduğum için ben de biraz farklı gösterebilirim. Mobilde de farklı. Zaten bizde alma şeyi olmuyor. Geçen sezonki gibi olmuş. Ben bir güncellesem de ekran foto... Dur ya dur. Ben araya ekleyeceğim mobilde de nasıl olduğunu kısa video olarak. Buradan sonra. Pizza biletine hoş geldin. Lütfen sezonun özel malzemesini edin. Elma. Sezon boyunca tüm türlerde görevleri bitirerek pizza geçidinde seviye atlayabilirsin. Seviye atladıkça değişik ödüller alacaksın. Altta pizza şef, üstte de pizza pas mı ne oluyor işte mobilde. Paralı. Ama Steam'de oyun paralı olduğu için bunu geçen sezondan beri yapıyorlar. Bizde alma şeyi olmuyor. Ekstra şeyleri falan alıyorduk. Ekstra ödüller kazanmak için geçiş dükkanından geçit tokeni harca. Elma otodostu 600. Almak için 30. seviyeye ulaş. Dekorlarımız. Ay elmalı saat. Güzel güzel. Elmalı masa setimiz. Şöyle bir bakalım kısadan. Aa, ya bizim balık sırtı ahşap. Bakacak olsam buna. Bunu en son alacağım. Bizim evdeki de var. Eski ama yani. Masa lambaları. Elma. Elmalı kurabiye yok mu ya? Elma dolabı. He, elmalı pay falan. Kapı çok güzelmiş. Köşk çerçevesi. Ay bu da çok güzel. Elmalı duvar. Dış alana da getirmişler. Bunlara da tek tek bakmayalım ya. Bunlar da böyle. Avatarı da getirmişler. O elbise çok güzeldi. 30. seviyeden sonra da şu kapı süsü kaç bir de elmas alabiliriz. 5, 10, 25 tane elmas. Çok iyi. Elmalı çömlek. Raketin 20 yıldız gönder. 20 günlük görev bitir. 15 oyun günü oyna. 20 elmalı pizza. Bunlar haftalık. Bunlar da bu haftalık olarak yenilenecek. Bu da bütün geçit boyunca geçerli olacak. Üst üste 20 mutlu müşteriye servis yap. Bunlar dinlene dinlene yapılır. Şuradan bir görevi alalım. Ya benim o 15'im gitti mi ya? Geçen videoda da gitmemiş.
Beni oyundan attı.
Patata.
Hayır. Olamaz. Bu şaka. Şaka bu. Ben geliyorum. Kütür kütür olanı mı? Bu elma istedi galiba var ya. Yani pizza pasımı açmayıp elmalı pizza istettiyse yuh derim. Her bak fırın hızlandırıcılarım bile duruyor. Üf ya. Keşke diğer gün baksaydık kaydettim. İlk elmalı pizzayı yaptırdı ama bende daha pizza açık değil. Bilemedim. Ay bunları da almayacağım. Üf ya bütün moralim bu. Bak bak bunları da almış benden. Bunları yapmış olarak gösteriyor. Ay, malzeme koymak da ay malzeme koy koy bitmiyor. Yine bir elmalı pizza ama kaynak yaptı şey pizzaya. Ha, ördeği koymuş. Sıfır dilimmiş. Umarım iyi bahşiş verir. Güzel. Daha bu da var ya. Ya bak pizza pasımı açmadı ama Charlotte geliyor. En sevdiğim pizzacı dostum. Nasılsın? Elmaların tadını çıkartıyorsundur. Ne oldu biliyor musun? Dün mükemmel bir yemek tarifi çıkardım ve bu malzemelerin pizzaya da çok yakışacağını düşünüyorum. Soğanla birlikte sotelenmiş elmalı kızarmış tavuk. Üstüne de nefis bir pesto sosu döktüm. Of of, peynir de pizzaya seviye atlatacak. Pesto sos, peynir. Elmayı koyalım. Elma rengini daha kırmızı bekliyordum. Çok hayal kırıklığı. Soğan, tavuk. Soğan, tavuk.
Ya resmen pizza pasımı açmadın ama hikayeyi ilerlettin ya. Bir tek benim başıma gelebilirdi. O yüzden çıtır elma. Dün gece yaptığım yemekten daha iyiydi. Fırınlanmış hamurun çıtırlığına bayıldım. Bunun adı çıtır elma olsun. Elmalar sence de harika şeyler değiller mi? Menüde elmalı bir ürün olması peki? İşte bu elma severliğin en yüksek mertebesi. Pizza yapmayı presos Allah amca geldi. Dilim domatesli, deniz mahsulü ve mantarlı pizza istiyorum. Amcacım ya protesto ediyorum çünkü pizza pazım açılma. Tam oyundan beni attı. Ama nasıl attı onu da bilmiyorum. Oyunu kaydetsin de açılsın pizza paz lütfen. Bak bak buraları bile. Gün bitir, günü bitir. Kaydet şunu. Şükür. Heh, elmamız var. Hiçbir şey yok değil mi? Diğer şeyler yok. Hani mesela diğer alacaklar falan. Neden ki? Tokenler ve dükkan pizza geçidi bittiğinde sona erer. Diğerleri de gösteriliyordu aslında. Bitirince mi gösterecek? Dur bir gün daha akar hızlı. Elma çılgınlığı pizza şehrini çalkalıyor. O elma reçeli standları, çarşıdaki elma oyunları, her köşe başında elmalı turta yiyen insanlar. Elmalı kurabiye canım istedi ya. Geldim. İşte dün söz verdiğim elmalar da burada. Ya ablacığım bak elma elma dedin de. Teşekkürler.
Oh, ba ba da da.
İnsanlar genelde pizzalarına elma koymaz. Ama ağaçlara şarkıları da söylemezler. Ben ikisini de yapıyorum. Bence şarkı söyleyince daha fazla elma üretiyorlar. Nasıl yani? Ne diyordum? Ah canım elmalı turta çekti. Ama dondurmayla birlikte yenecek cinsten bir turta değil. Ne? Dümdüz elmalı isteyecek. Hemen hemen hemen. Sen iste yapayım ablacığım elmalı pizza. Pizza şeyine bakacağız daha. Şunu da al. İadesiz mi? Ne diye sorma mı? Ketçap mayonez de olsun mu? O ne ya?
Ama koyması rahat asistan. Sevinçten elma yanaklarını sıkmak istiyorum fırıncı. Çok iyi. Dur bakayım başta. Bir dakika size geleceğim. Elmam token verecek, elmas verecek ki dediğim gibi mobilde farklıdır. Bunu da verecek. Köşk Şam'dan. Tableti de verecek. Maypad'ı. Heh. Bu arada da ücretsiz dedi. Burada hiç değişmeyen şey 30'da elmayı süresiz olarak, yani sonsuza kadar, mutfağında sonsuza kadar kalıyor elma. 30'a gelmeniz lazım. Bir gün oynatıyor. 25, 25, 45 level. 30 tane. Mobile de ben o ilk başa koydum işte. Ben de merak ediyorum da. Dur. Bu elmacı hanımefendiyle de tanıştık. Güzel. 250 token diyor. Onları alırız. Onlar önemli değil. Bizim için dünya bir yana elmaların kalıcı olması lazım. Sonsuza kadar. Geçip dükkana da. Geçen sene diğerlerine de bakabiliyorduk. Peynirsiz her şey. Artık elma da var ya. Üf, koy koy bitmez. Aa, yıldız da göndeririz. Dur. Önce bir şunu yapalım da. Ama çok moralim bozuldu ya. Oyun beni kafamı ne yaptı ya? Bir şey mi? Dümdüz bakıyordum hani bir yere basmadım. Oyun direkt çıktı. Dur, ay tek tek koyacağız. Sanki koydum. Şimdi çok malzeme var ya. Elim çarptı yine. Elim çarptı, çok korktum. Bu videoyu kazası belası bitirmek istiyorum. Teşekkürler. Şimdi eklemek isterseniz şöyle ismimden ekleyebilirsiniz. Bu da ID galiba. Aha, çevrim içi. Şimdi şöyle bir tane gönderelim. Hem de çevrim içiymiş. Bomboş bu. Neyse, stili öyle demek ki. Sonra buna. Şeftali teması. Çok güzel.
Aa bak, bu da çevrim içi. Burada da şeftali. Kaç yıldızım kaldı? Buraya gönderdik herhalde. 28 gün önce. Şöyle şunu da gönderelim. Ya gözlerimi kapatıp falan aç yapmayacağım çünkü videonun çabuk olması lazım. Ay dur. Bu muydu o? Yok, buydu. Çok üstünkörü baktım o yüzden. Aa, bu da çok değişik ve çok güzel bir tarz. Güzel yani. Hala yaz şeyi. Burada bir şey geldi mi acaba? Tabii ki de yok. Tamam, yıldızlarımı da gönderdim. Burada bir şey var. Güzel. Level atladım. Direkt iyi. Aman. Beğenmediysen beğenmedin. Çok umurumda değil. Ne he? Üstüne şeftali ananas. Tamam. Pesto tacın çok güzel. Şeftali ananas. Peynir var mı ablası? Eskiden ilk gelen pizza pasta hikayeli gibi gelmişti. O çok güzeldi. Ama artık sadece malzeme geliyor. Tamam, biri pestolu. Et sever. Patlı. Ya bak şu bence değişmeli artık. Şu yeni malzemenizi o kadar çok duydum ki patlıcan. Patlıcan nere, elma nere? Biraz bir şey bu. Mesela ben bu tarifi kaldırırdım. Hani patlıcan artık hiçbir şey. Ben yaptım. Değil mi Behlülcüm ya? Elma yenen eve doktor girmez. Ne? Pek yakışıklıymışsınız. Bana elmalı ve peynirli bir pizza ver de yoluma gideyim. Yolunuz burası belki de beyefendi, öyle düşünmeyin yani. Kahveyle pizza da bilemedim ama neyse. İnanır mısınız ben de kahvesiz güne başlamam. Türk kahvemsiz asla. Nadiren kahve içmeden ayılamam. Hastalarıma günlük mutluluk dozu olarak senin pizzalarından reçete edebilirim. Yine bekleriz, yine bekleriz. Çünkü ben bu karakteri ne zamandır görmüyorum. Bazı sosislere elma konulduğunu biliyor muydun? Peki biz bu ikisini bir pizza... Yeşil sos tamam. Yeşil sos. Sosis, elma.
Şimdi saat kaç oldu? Uf, 1'e geliyor ya. Kardeşim kesin bir şey söyleyecek. <laughs> Afiyet olsun. Abi bıyıklar bilemedim. Neyse tarz. Herkesin kendi tarzı. Sen ne güzel olmuşsun böyle. Bu kargocu bu arada. Ama bu sivil hali. Şimdi yarı meyve. Meyve de maşallah bitmeyecek ya. Dur be. Meyve. Ve çiçeği burnunda yeni malzememiz meyve. Ay meyve demişim, mantar. Yarı et. Koy koy bitmiyor be. Bunu da koy. Koymadığım var mı acaba? Sanki yok. Avokadoyu unutmadık değil mi? Ha. Bulamaç gibi. Bunun kombini çok güzel yapmışlar. Beğendim. Karakterlere ayrı çalışılmış. Patlıcan dilim domates. Bir dakika. İyi ya, mobilde de 10 elmas veriyor. Tepede de 20 elmas veriyor. Aa, bitti mi ya? Avizeyi mobilde de veriyor. Güzel. Aa, mikrofon da açık şimdi. Burada da güzel ya. İşte kaç para bu? Ucuz. Şef geçidi 209 lira. Onun bir üst modeli 10 seviye falan da veriyor artı. Bir de kutu mutu veriyormuş. Hii, elmaları da şeyli veriyor. Böyle elma gülü. 290 lira yani. Alabilecek için iyi. Çok da uçuk değil. Ya Behlül'ü elma yapabiliyoruz. Mobilde aman Steam'de yok ama. Sonra böyle kasa veriyor. Dur bir sonraki gün. Elma ağacı veriyor. Mobil daha iyi ya. Bizde yok bunlar. Bu ne? <gasps> Çok güzel. Tabi bu da üstü alırsan da. Tableti de ama tablet ekstra token veriyor mesela Steam'de. Burada da veriyor. Bir de elma. İyi bu verdiklerini hem mobile hem de Steam'de veriyor. Ama benim anlamadığım şey o maskot falan yok. Elmalı çatı diyor. Mağaza. Normalde DLC'de geliyordu. Premium'da pardon. Burada eklememişler ya. Benim alacağıma değil de bakardık. Böyleydi. Bunların amblemleri mi değişmiş? Yo, aynı. Pizza Pass böyleydi. Artık yine bir videosunu çekerim. Böyle. Evet, yeni malzeme elmamız da geldi. Umarım kalıcı bir şekilde de alabilirim. Kendime olan güvenim yok bu ara ama neyse. Oyuna düzenli girersem alırım herhalde. Bir başka videoda görüşünceye kadar hoşçakalın.